Uf, ulan çok sıkıldım ya. Abi, abi. B S abi. Lan, ulan sen bizim şu komşu çocuğu değil misin? Ne işin var burada? Babam nereye gidiyorsan git, benim başımı rahat bırak dedi. Ben de istediğim yere gittim. Ve istediğim yer burası. Bana tablet ver. Saçmalama lan, benim tabletim yok. Hem sana hiçbir şey vermeyeceğim. Ver bana çabuk o tableti, yoksa seni mahvedeceğim. Demek öyle la. altı yaşındasın hala ver bana diyorsun. Bu nasıl şey la? Yasak sana. Vermeyeceğim. Demek öyle. Ben de o zaman nasıl alacağımı bilirim. <laughs>
Hayırdır? O ne? O ne? Ha, of, yine geçemedim turu ya. Ha? O ne? B S adındaki kullanıcı sizin hesabınızı bir hacker'a gönderdi. B S!
Ha ha, yine bir şey yapamadın oğlum. Sen öyle san.
Ulan benim hesabımı nasıl bir hacker'a versin? Mekke'ye uçmaya hazır ol B S.
Ne? Kanka ne saçmalıyorsun? Ben öyle bir şey yapmadım. Yapsa bile şu misafir çocuğu yapar.
Ulan o zaman şu bilgisayar neden B S yani sen yaptın dedi.
Aslında doğru. Senin bilgisayarının hesabını Petra veren bendim. Bir taşla iki kuş vurdum çocuklar. Ben kaçar.
<laughs> Pardon oğlum ya, yanlışlıkla oldu. Ben seni hiç bağırar mıyım zaten?
Hehehe, bunların bilgisayarını bozayım da sonrasında mahvedeyim. Zaten bilgisayar yeteri kadar bozuldu. Daha da bozacağım. <laughs>
Lan kalksana bilgisayarımdan. Zaten bilgisayarımı bozmuşsun, daha da bozacağım.
İntikam dediğim böyle olur kardeşim benim. <laughs>
Oğlum bak, altı yaşındasın diye bir şey yapmıyorum ama şimdi seni mahvedeceğim ha.
Kaç bakalım. Hehe. Halledemedin değil mi la? Biliyoruz. Süleyman abi birazcık bencil, kurnaz da. Adamın oğlu kendisine çekmiş.
Eğer ben şu misafir çocuğunu halledemezsem benim adım da D S değildir lan.
Abi sakinleş ya, sonuçta o bir misafir çocuğu. Hem ona bakamayınca babası bize ne yapacak haberin var mı? Siz benimle ilgili ne konuşuyorsunuz? Aa, duydum.
Benden hoşlanmıyorsunuz değil mi la? Buranın kralı artık benim. Benim istediğim olacak ve siz de bana karışamayacaksınız lan. Sonuçta misafir çocuğuna karışılamaz. He he he.
Ulan benim koltuğuma çıktın. Benim bilgisayarımı karıştırdın ve benim bilgisayarımın hesabını bir hacker'a verdin. Artık işim bitti lan.
Sen ilk önce o canavar gibi çıkan sesine bak lan. Allah Allah, buranın kralı benim. Nokta. A, oğlum bence çek git, yoksa B S seni Mekke'ye gönderecek. Korkmuyorum. Allah Allah. Korkmuyorum Allah Allah. Gönderecek mi? Gönder. Ehe. Aa! Ura, şu misafir çocuğundan kurtulduk be. Abi vallahi dövüşte bir numarasın ya. Sağ ol.
Rica ederim oğlum lan. Neyse lan, şimdi özgürlüğümüzün tadını çıkarabiliriz.
Ne oluyor lan? Ulan abi misafir çocuğu. Misafir çocuğu kurabiye yemiş.
Hayır.
Lan.